Abi benim bir arkadaşım var.
Evet İsmail, sana dönüyoruz. Hep beraber katılırsın.
Toplantıdaysan biraz abes bir durum olur.
Mesela Zoom'la gelen misafirle belki o da bir şey söyler. Abi bir fikir, bir fikir. Evde çalışanın bence daha fazla maaş alır. Çünkü evde çalışanın işi çok. Geleni gideni çok.
Mantık şöyle.
Geleni gideni çok olduğu için her gün
Bak.
En güzeli evden çalışmak, ben sana söyleyeyim.
İkisinin ortası da var bu arada.
en güzeli bence çalışmamak. Daha radikal bir şey.
Spora gidiyoruz. Spordan gelmeyiz ya biz.
Evet.
O yüzden beslenmemize ayrıca dikkat ediyoruz.
Evet. Bence burada büyük bir yalan bolluğu var. Bak siz kasketi takınca sana şu soruyu sormak içimden geliyor. Boğaları kaçtan veriyorsun?
Bu arada Celep.
Axe Duş Jeli In. Erkeklere özel premium kokular.
Hanımefendiler, beyefendiler, Can Yılmaz'la Geri Vites'e hoş geldiniz. Huzurlarınızda Can Yılmaz.
Teşekkür ederim.
Tandem.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Burada bir şey vardı onun için. Evet. Yepyeni bir programla yine birlikteyiz Kafa TV'de. Gene şeytanın aklına gelmeyen <laughs> bir beraberiz. Yani bunu kim bulduysa tabii iş hayatında böyle kaçmak isteyen, ben online çalışmak istiyorum diyen bir arkadaşım bulduğu kesin. İş hayatında uzaktan çalışmak mı yoksa ofisten çalışmak mı daha verimlidir?
Ya bunu böyle soru mu var?
Avrupa'da çoğu ülkede artık 4 saatte, haftada 4 saat çalışma başladı. Bizde bu 7 güne çıkartılmaya çalışılıyor.
Haftada 4 saat.
Evet, haftada 4 saat çalışmanın haftada 4 saat değil ya.
Yani günde 17 dakika falan çalışıyorlar o zaman.
4 gün abicim, 4 gün. Pardon, baştan alalım.
Baştan almayalım. Böyle güzel bu hatanı verelim. Seyirci tanısın seni.
Hatasız kul olmaz diyeceğim ama Orhan Baba'ya da bir şey oluyor. Evet. Haftada 4 gün çalışma başlattılar ve %80 daha verimli olmuş insanlar.
Evet ama
Burası için tabii bu söz konusu değil. Burada zaten haftada yarım saat çalışıldığı için yani o zaten buraya gelmese de olur. Çünkü burası kalburüstü bir işletme.
artık her alanda şunu gördüler ki uzaktan olmuyor.
Evet.
Ne eğitimde ne işte hiçbir şeyde olmuyor. Abi en verimli çalışma yöntemi ofisten gelip işinle başında yaptığın, çalıştığın iş.
Hayır. Ofisten çalışma, işe gelerek, otobüste yolculuk yaparak veya kendi arabanla yolculuk yaparak iş yerine gelip arabayı park ettin, asansörle yukarı çıktın, şefle selamlaştın falan. Bunlar demode yöntemlerdir. En iyi yöntem evde şöyle kaykılarak çalışma yöntemidir. Ne fark eder? Hiçbir şey fark etmez.
Uykun geliyor abi.
Bir şey söyleyeyim sana.
Hayır, ne uykun geliyor?
Böyle kaykılınca böyle.
Daha verimli.
Abi hayatın içinde olmak lazım her zaman. İş arkadaşları, işte oradaki o iş ortamı, aşağı inip bir kahve içmek.
Olmaz olsun. Olmaz olsun. İş arkadaşları tamamen dedikoducudur zaten. Sen daha köşeyi döner dönmez, üst kata çıkar çıkmaz. Sen bir şefle konuşmaya gitsen, bir patronun yanına gitsen arkandan bir sürü laf ederler. Tuvalete gitmeye gör. Onun için iş arkadaşı iyi bir şey değildir. Evde oturursun, pencereleri açarsın, laptopunu açarsın, püfür püfür çalışırsın. Paydos, Kendi kendine, kendi kendine paydos verebilme özgürlüğünü elde edersin.
Ben evden hiçbir zaman çalışamadım. Çalışamam da.
Evden çalışma
Çalışamam. Bana göre değil.
aslında doğru, doğru.
Zor oluyor abi. Zor oluyor.
Gerçekten evde çalışmak bir aylaklık kazandırıyor insana. Lan nasıl olsa yaparız deyip laptopu açmadığın saatler oluyor. En güzeli hakikaten ofiste çalışmaktır. Gidersin arkadaşlarınla da bir hoş sohbet edersin. Şeften bir fırça yersin. Belki bir zam alma ihtimali. Şimdi evde otururken zam alma ihtimalin olmaz. Ama ofise gidersen adamın gözüne batarsın. Bir şey oldu lan biz sana zam vermiş miydik der. Durduk yere zam alma imkanı olur. Bana kalırsa doğru söylüyor. Ofisten yani işin kendi mekanından çalışmak gibisi yoktur.
Abi benim bir arkadaşım var. Kulağına kulak...
Evet İsmail, sana dönüyoruz.
<laughs>
Sen ofisten mi çalışmak istersin yoksa evden mi çalışmak? Aslında sen
Ali Koç Aziz Yıldırım röportajındaki oturuş.
Abi Ahmet senin kulu.
Suyunu al, suyunu. Dur sen karışma.
İsmail, sen evden mi çalışıyorsun yoksa ofisten?
Ben evden çalışıyorum abi zaten.
Yani gazeteye giden biri misin? Gazeteye giden biri misin?
Ben evden çalışıyorum zaten.
Ha. Ne zamandır evden çalışıyorsun?
Seninki tam evden çalışmak değil ama abi.
Programlar hariç hep evdeyim efendim.
Ulan programlara da evin balkondan bağlanıyorsun. Geçen gün baktım arkada çiçekler var, saksı maksı.
Onların da o yani istesem uzaktan da bağlanabilirim.
Tamam da İsmail bu senin yükseliş döneminde olan bir şeyden bahsediyorsun.
Sen İsmail'in yükseliş döneminde olduğunu kabul ediyor musun?
Ondan evvel ediyor.
Prime'ı mı İsmail'in yani?
Yani lale devrini yaşıyor. Çöküş dönemini de görmek istemem. İsmail onu demiyorum. Sen bir dönem illaki gazeteye gittiğin.
Hep gazetedeydim.
Ha, onu soruyorum abi.
Tabii.
2020 yılına kadar 2002'den
Ben evden çalışayım diyemedin şefe değil mi?
Abicim
2020'ye kadar 18 yıl ofisteydim abi ben.
Tamam işte çalışmışsın ofiste.
Ama ben çalışırken, ofiste çalışırken o zamanlar evde çalışmak diye bir şey yok.
teknik olarak mümkün değildik.
Niye?
Evet.
Gazeteci zaten
Teknoloji abi mümkün.
Abi bu
gazeteci olduğu için dışarıda, sahada olabilir.
köşe yazarları hep evdedir. Ama bir şey diyeceğim. Bu home office onların hepsi gazeteye gelir.
Güneri Civaoğlu mesela Güneri Civaoğlu. İsmail.
Ya home office işi aslında pandemide yayıldı. Ama ben gördüğüm kadarıyla geri dönüş var. Candaş doğru söylüyor ama ikisini bir arada yürütenler de çok yaygın.
Çok
Hibrit.
Evet, hibrit.
hibrit dönüyor ama haftanın 2 günü.
Abi şimdi şöyle bir şey oldu çünkü.
Yani maaş almak için ofise geliyorsun, çalışmada evdesin.
Ofise abi çünkü işveren açısından şöyle bir şey oldu.
Misal.
Ofis kirası denilen şey ortadan kalktı.
Evet.
Yani o fırsat bu fırsat herkes evinden
Evet, yemek parası falan.
Yemek parası, yol parası, elektrik parası, bir sürü.
çalışsın.
İnternet parası.
Öyle oldu. Ama verimliliği çok düşüren bir şey bence. Ben asla
Zaten
Hayır değil.
istemem.
birçok şirket vazgeçti.
Bence değil.
Hangi alanda abi? Belli alanlarda düşürebilir, haklısın.
Evet. Abi şimdi sen yazılımcısın. Hakikaten laptopla işin var. Ofise gitmene gerek yok ki.
Ya gereklilikten
Gerek yok.
Hı.
bahsetmiyorum. Gereklilik herkes için çözülebilir. Belli meslekler dışında.
Evet. Bir marangoz evden çalışabilir mi mesela?
Ben diyorum ki hayat sadece oturup işin rutinini yapmaktan ibaret değil ya.
Lan marangoz da evden çalışabilir ha. Atölyeyi eve taşır.
Ya zaten o ama alan işi ya abi.
Hmm.
Alanın varsa marangozluk çalışabilir.
Ya sosyal...
Ama koltuğu şimdi evden çıkarmak zorundasın.
Senin de abi marangoz hiçbir zaman, ama gözünü seveyim, marangoz hiçbir zaman ofis çalışan olmadı ki ya.
Üçlü koltuk yaptın, nasıl çıkaracaksın onu? Ofisten bahsetmiyoruz abi. Evde çalışmaktan bahsediyoruz.
<laughs> Üçlü koltuğu nasıl çıkaracağız? Nasıl çıkaracağız abi?
Calaskal'la pencereden çıkaracaksın. Abi Karadeniz'de öyle bir şey olmadı mı? Adam tekne yaptı. Evin ahırında Sonra çıkaramadılar, duvarı yıktılar falan.
Çıkaramadı. Büyük yaptı, evet.
Tamam öyle şeyler oluyor marangozlukta.
O bambaşka bir sektör ama.
Abi o zaman ne diyelim?
Abi ağır sanayinin hepsi döndü ama sen dediğin sanayi, onlar döndü.
Evinizden
Bu tartışma ofiste var.
Abi üretim bandı mecburen gidiyor zaten.
Evet.
Zaten. Beyaz yakadan biraz
Mesela
abi
Evet abi.
bahsediyoruz aslında biz.
Beyaz yaka, evet. Beyaz yaka.
IT'ciler gitmiyor artık. Bitti.
Mavi yaka gene gidiyor.
evinizden marangozluk yapmayın diye seslen.
Evde ben mesela hobim marangozluktur benim.
O da mı?
Ağaç işleri, oyma.
Oyma.
Sen sever misin?
Hiç sevmem.
Sever misin? Yok mudur böyle senin?
Sen ne oyuyorsun abi?
Bana mı sordun? <laughs> Yani ben cevap veririm ama yayınlayamazsınız o yüzden.
Yok yok.
Ben mi?
Yok Can abi. Ya ağaç türü olarak.
Ceviz. Tavsiye ederim.
Pahalı.
Evet. Zordur.
Ben marangozluk hiç sevmem. Bana göre çok da sıkıcı bir hobi.
Marangozluk çok güzel bir hobidir. Marangozluk hobisini herkese tavsiye ederim. Tabii bir yemek odası takımı yapın demedik. Yani küçük başlayın.
Marangozluk hobi midir, sanat mıdır abi?
Abi zanaat da
Zanaattır zanaat.
Zanaat ama hobidir de aynı zamanda.
o profesyonel için. Yemek odası takımı yapıp satan adam için tamam ama benim için öyle bir şey değil.
Sen ne yapıyorsun?
Ben minyatür ev yapıyorum abi.
En son ne yaptın? Kimin evini yaptın?
Minyatür ev. Kimin evi diye bir şey yok.
Sattın mı? Minyatür evi satıyor musun?
Mimarım demedi abi.
Yok.
Hediye mi ediyorsun?
Hayır. Ben hediye edeceğim.
Ne kadar o kadar evi ne yapıyorsun peki?
Yok ya sağ ol be. O kadar değil zaten. 3 tane var topu topu.
Ha bu hobi dediğin <laughs>
Hobi diyemez ki ho.
Bir evin yapılması ne kadar sürüyor Koray?
Ne kadar sürüyor bilmiyorum abi. Ben hobim değil ki.
Bilmediğin konularda ahkam kesme.
Bir seneden aşağı sürmez abi.
3 yıl.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Senin elin ağırmış biraz abi.
300 metrekare evi 6 ayda yapıyorlar. Sen ne yaptın ya?
Sen inşaatçı olsan daha hızlı yaparsın abi.
Abi ben senin yerinde olsam hobiyi bırakırım.
Arkadaşlar gerçekten anlamadığınız işlerle konuşmayın.
Tamam.
Bir beste yapıyor adam. 10 yılda beste yapan var. Ona sen diyebilir misin?
Yatıyor mu üzerine?
10 yıl sürer mi lan bir beste?
Abi minyatür evi 3 yılda yapan belki tek kişisin sen ya. Şimdi sen
İsmail, ince işçilik bilir misin sen?
kendine
<laughs> İnce işçilik. Ben o küçük evin içindeki bir tane üçlü koltuğu kaç zamanda yapıyorum biliyor musun? 3 ayda yapıyorum.
Abi fotoğrafını at.
İlmek ilmek Fotoğrafını mı atayım?
Buraya koyalım fotoğrafını. Minyatürü.
Senin var ya minyatür ev şeye benzedi. O neydi o?
Madalyalara benzedim.
Covid aşısını bulamayan Türk doktoru var ya. <laughs> En son açıklama yaptık. Vazgeçtik diye.
Bulamıyoruz dedi ya.
Peki ofiste, evinde çalışan adam gerçekten 8 saat çalışıyor mu sence?
Ben evde çalışıyorsam
daha fazla çalışıyor olabilir.
Öyle mi?
Bak sana bir şey söyleyeyim, bir saat çalışmıyorlar.
Öyle mi?
Bir saat benim arkadaşım var bir tane.
Bunu nereden? Mesela bu bilgi nereden?
Şöyle var.
Ha.
Benim arkadaşım
O sensin.
Ofiste tam randıman çalıştığını nereden biliyorsun?
ofiste mecbur sıkılıyor ama evde hiç çalışmıyor.
Ofiste de az çalışıyor.
Abi herif kulaklığı kulağında. Top ne yapıyorsun lan şu an diyorum. Buraya gelmiş bir arkadaşım.
Kime diyorsun? Ya senin arkadaşın tembelse bunu bir topluma nasıl mal eder?
Adam tembel değil ya, direktör bir şirkette ya. Ne yapıyorsun? Toplantıdayım diyor. Burada bize sohbet ediyor.
direktör ofisten mi çalışıyor?
Ofisten değil, direkt şeyde.
Çalışıyor. Sıçmış o şirket. Evden mi çalışıyor, özür dilerim.
Evden.
Evden direktör çalışmaz abi.
Abi hangi şirketin direktörü?
2 gün gidiyor.
Geçen benim yeğenim staj yapacak. Bana dedi ki uzaktan oluyor mu dayı dedi.
<laughs> Oluyor deseydin.
<laughs> Lan ev stajda nasıl olsun da bir şey öğrenmeye gidiyorsun.
Bence oluyor deseydin.
Ama abi bu evden çalışma işini çok yanlış anlayanlar var.
Kafada gel başla deseydin. <laughs>
Bizim mesela Saadet, şimdi ben de dışarıda işi olduğu zaman şey, Gökhan Bey ben yarın evden çalışabilir miyim diyor.
Abi dışarıda işin olduğunu da söylüyorsun paralelde. Çalışmayacağım belli ya yani. Onu sanki böyle çalışmayacakmış gibi anlamaya
Ha, bu izin alma yöntemi. İzin alma
Hayır,
başladım.
yöntemi olarak ben izin almıyorum abicim, çalışacağım diyorsun.
izni. Hayır. Hayır şey gibi orucu uykuya tutturmak gibi. İşi şeye tutturmak yani.
Tabii.
Tatilde şey evde çalışmaya bahane ettirmek.
Güzel. Ne oldu peki? Ne dedin?
Bir şey demedim.
Hayır, yarın ofiste seni bekliyorum.
Ya ne diyeceğim abi, öyle bir dönem mi kaldı ya? Öyle bir şey demiyorum. Ben sadece onu şakasını yapıyorum.
Siz de Acun gibi yani 12'de insanlar sabah kalkmasın falan.
Abi çok verimsiz bir şey oluyor evden çalışmak.
Bizim ofise 12'de gelen zor bulursun yani. Gelenler tabii herkes geç geliyor.
Biliyorum birkaç tane video seyrettim. Herkes esniyor saat 1'de.
Biz 11'de geliyoruz. 11'de başlarız.
Kaçta biter?
6'da biter.
Biter mi gerçekten?
Herkes de aynı saatte bir utanın bari be ya.
Yani iş mi biter?
Yani 11'de gelip 5.30'da çıkıyorsunuz, ayıptır ya.
Peki abicim.
Evet.
Bari bir iki saat geç çıkın siz.
Peki
İsveç.
Ya
Ben biraz daha geçirdim ama o yağmur da kalır.
bir şey soracağım.
Böyle normal şeyde.
Gerçekte iş biter mi o saatte?
Saadet kalmaz diye. <laughs> Saadet takmış.
ayıp ya. Yani gerçekten yarı zamanlı çalışıyorsunuz, bir de iki katı maaş alıyorsunuz ya.
İsveç modeli var bizde.
O bilgi nereden geldi abi?
Gökhan peki, Gökhan siz 6'da çıktığınızda işi bitirmiş mi oluyorsunuz? Yarına mı bırakmış oluyorsunuz?
Abicim bizde iş bitmeden çıkılmaz. Zaten yapılacak bir iş varsa şöyle.
6'da iş bitiyor yani. Ha.
Şimdi bizim yaptığımız iş dışarıya da bağımlı bir şey olduğu için karşı tarafta iş bitti mi bizde de mecburen bitiyor.
Evet. Anladım.
Osmanlı Devleti'nin durumuna düşüyoruz.
Benim de 9'dan önce çıkmışlığım yoktur abi.
Bizim işler biraz hareketli ya, ona bozuluyor.
<laughs> Ona bozuluyor biraz.
O ajans. Ben TV.
Peki uzaktan çalışan arkadaş da varmış burada madem.
Arkadaşlar var. Bak orada bir hanımefendi daha var.
Ha evet var.
Aa, ben ofisten çalışıyorum.
Ofisten çalışıyor. Peki yani sen...
Siz mutlu musunuz ofiste çalıştın?
Çok mutluyum. Evde kesinlikle çalışılabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Evet doğru.
Bravo.
Çünkü evde ofisteki şeyden de mahrum kalıyorsun.
Aferin sana.
Dedikodudan da mahrum kalıyorsun.
Evet, o çok önemli.
İşte o evlenmiş, bu nişanlanmış, bu ayrılmış, bu sünnet olmuş. Onları sonra duyuyorsun.
Sünnet mi?
Geç kalmıştır biraz.
Ya Allah Allah, koskoca şirkette de bir kişi sünnet olsun. Oğlu, şefin oğlu sünnet oluyor.
Toys R Us falan herhalde abi.
11 yaşına geldi falan. Ya onları kaçırıyorsun sen. Sen gittiğinde o konu bitmiş oluyor.
Abi hayatın büyük bir kısmı işte bile sosyalleşmekten ibaret.
Dahil olamıyorsun yani. Evet.
Sosyalleşmeyi bir kenara bıraktığın zaman hayat zindan olur. Yani o evde otur dakika başı zombi gibi.
Niye? Ben sosyalleşmeye tamamen karşıyım. Asla sosyalleşmek iyi bir şey değildir. Benim bana sorarsanız ki burada oturduğuma göre bana soruluyor. Sosyalleşmek için işe gitmeyin. İşe gitmeyin. Bence işe de gitmeyin. Arkadaş işe niye gidilir ki? Patrona söyleyin. İBAN'a yollasın.
<laughs>
Sorarsa da ben çalışıyorum dersiniz. Olmuyor mu öyle?
Ben ev...
Nasıl peki? Patron evde çalışan adamı nasıl kontrol ediyor?
Abicim bazı görev tanımları var.
Bilmiyorum, hanımefendiye soralım.
Evet.
Mesela yazılımda bitirmen gereken işi var,
Abicim herkesi eve göndermiyorlar ki ya.
Evet.
kontrol ediyor. O zaman da bitirdin.
Bitirmedi. Bitmedi kardeş.
Testler
Bitirmediysen uyarını alırsın.
Uykum geldi.
tamamlanıyor.
Misafir geldi, bitiremedim. Mesela öyle oluyor mu yani? Hani eskiden elektrikler kesikti, çalışamadım hocam derdik biz.
Ya benim abi
Abi bana ne soruyorsun? Kıza
bunun da
Hayır sana
sorsana.
yolu var.
soruyorum sana.
Bunun da yolu var.
Ben çalışmıyorum evden, bana niye soruyorsun?
Sen evden mi çalışıyorsun?
Bak bunun da
Hayır.
Hı. Sen nereden çalışıyorsun Koray?
sen çalışıyor musun?
Yani burada çalışmadığı kesin.
Ben hep ofisten. Ben hep ofisten çalışıyorum. Evden hiç çalışmam abi ben.
Ya ben bir de evde çalışamıyorum abi.
Ben de çalışmam.
Yani bana evde bir iş verdiğini...
Abicim Allah aşkına bak şimdi diyor ki ben hiç evde çalışamıyorum. Zaten ofiste evdeymiş gibi gezmiyor mu?
Evet.
Evet.
Terlikler, merlikler, şort.
Evet de ne alakası var abi? Ofisteyim neticede.
Mesela sana Candaş Tolga
Burası evin ya senin.
Evet evim.
sana bir iş verse, eve gittin sen, tam ceketi çıkardın, astın, mesaj geldi. Koray şunu yapsana.
Tamam.
Ne diyorsun?
Bilgisayar açıp yapıyorum.
Gelince yaparım kardeş mi diyorsun?
Hayır, dün gece saat 11'de bir markanın reklamını yazdım akşam.
Hani evden çalışmıyordun?
Ama mecbur kaldım artık burada.
Demek ki evden çalışıyorsun. Evden çalışmak güzel bir şeydir. Bence de evden çalışılmalı.
Hayır abi bak şöyle katakulliler oluyor.
Hatta hem işte çalışılmalı, adam eve girer girmez sormalı mesela.
Sen köle mi arıyorsun abi?
Abi sen kaçta gidiyor eve varırsın? 6, 6.30 gibi varırım.
Abi hatırlarsan
KJ bandı geçeceğim, köle arıyorum.
Saat 7'de ararım ben.
eskiden ama öyle bir şey var değil mi? Eve iş getirmek.
Eve iş getir. Ama onlar işte gündüz çalışmayanlar. Yazıhanede bütün gün oturup oturup sonra akşam eve o yapmadığı işi de yapmak zorunda ya.
Evet.
O mutsuz evli.
Evde de çok yoğunum ayakları yapar. Haber yazıyorum.
Evlilerin tamamı şimdi
Eve iş getirmiyorum. Ben gün boyu yazıyorum.
Bu işi ev götürüyor.
şirketlerde anketler yapmaya başladılar şimdi bu pandemi sonrasında hani dönelim mi bilmem ne diye anketlerde evlilerin tamamı hep dönme tarafında.
Evet.
Evet.
Ofise dönelim, ofise dönelim tabii.
Ofise dönelim.
İçeride baskı başladı çünkü sıkışma var.
<laughs> Adam devamlı patates soya soya.
<laughs>
Artık yeter. Yeter, ben ofise gideyim, hiç olmazsa şeften fırça yiyeyim bir kat daha iyi.
Tabii. Tabii. Tabii.
Şey kalmadı ama.
Peki pardon. Şef mesela fırçalamak istiyor. Çok da canı çekiyor. Arayıp evden seni fırçalayabiliyor mu?
Fırçalayabilir. Görüntülü fırçalıyordur.
Ha, görüntülü fırçala.
Tabii.
Görüntülü
Online takip
O
fırçalıyordur abi.
sistemleri de var bu arada.
daha kötü be. Sen şimdi evdesin, koltukta mis gibi otururken durduk yerde. Hani ofiste dersin ki ulan işte fırça yedik en azından. Ya evimde niye fırça yiyorum?
Abi
Peki misafirler gelip fırçalayabilir mi?
artık daha neler ya.
Kimle ilgili?
Yarın hayırlısıyla size bir geleceğiz bir 5 dakika.
Mesela çalışma saatlerinin içerisinde eve misafir gelmesine patron itiraz edebilir mi?
Abi sen çalışıyorsun.
Alamazsın kardeşim.
Misafire diyeceksin ki ben çalışıyorum kardeş.
Sen sorumsuzsun diyor.
Abi toplantı değilsen problem değil.
Sorunsuz bir adamsan zaten hep beraber katılırsın.
Ya toplantıdaysan biraz abes bir durum olur.
Mesela Zoom'la gelen misafirle belki o da bir şey söyler. Abi bir fikir, bir fikir. Allah Allah.
Doğru söylüyorsun abi.
Abi sorsanıza bak.
Akıl akıldan üstündür. Evde çalışma şirketlere göre maliyet açısından daha iyi ya. Peki evde çalışan daha mı fazla maaş alıyor?
Ne alaka?
Abi zararda, evde çalışan ziyanda.
Öyle mi? Hayır.
Niye?
Hayır abi şirket için söylüyor.
Şirket açısından
Abi barınma
Şirket
şirket açısından.
gideri yok, tutma yok.
kârda, evde çalışan ziyanda.
Tamam abicim, şirket kârdaysa o kârını evde çalışan adama daha fazla maaş olarak yansıtıyor mu?
Dağıtmasın mı?
Vermiyorlar, hayır.
Yansıtıyor mu?
Yalnız
Evde olmak
Yani evde çalışan daha fazla maaş alıyor mu?
vermiyor. Çünkü diyorlar ki evindesin, rahatsın.
Evde çalışanın bence daha fazla maaş alıyor. Çünkü evde çalışanın işi çok. Geleni gideni çok.
Mantık
Geleni
<laughs>
şöyle.
gideni çok olduğu için her gün
Bak.
Masrafı çok.
pastası, böreği.
Hayır abi, mantık şöyle. Mantık şöyle. Sen iş yerine gelmiyorsun, kimseyle yüz göz olmuyorsun.
Evet. Evet.
Patron yok, o yok. Evde kafa rahat.
o da diyor ki sen de fayda sağlıyorsun. Yol çekmiyorsun, gitmiyorsun, yolda
Evet.
O zaman biz buna tıp dilinde win-win deriz.
uğraşmıyorsun. Evet.
Evet.
Yani evet.
Hayır, win-win değil.
Tıp değil.
Görünürde böyle. Patrona bakarsan böyle. İşçi açısından bak. E kardeşim, elektrik senden, su senden, efendim internet senden, ticket yok.
Ya abi orada çok ayıp bir şey var. Evet.
Evet.
Ha o ayıp, o çok ayıp bir şey ya.
Yemek de senden.
Abi pandemi döneminde
Ticket yok mu?
Ne yapacak abi? Annene mi verecek ticket'ı yani? <laughs> Ne yapacaksın ya?
Abi ticket vardır ya.
Hayır o şu an olan.
Ticket'ın ofisle evle ne alakası var?
Hayır bazı yerler vermiyor. Bazı yerler vermiyor.
Ticket var mı? Sizde var.
Burada ticket var mı?
Hayır, bazılarında vermiyorlar.
Ne var burada?
Bak buradan çok büyük terbiyesizlik olur.
Burada ticket var mı?
Var.
Var.
Bana niye vermiyorsun?
Ne kadar?
Ha?
Var. Ne kadar?
Önemi yok.
Nasıl ne kadar abi?
Nasıl önemi yok lan?
Böyle bir şey var mı ya?
Hayır abi, rakam vermeyelim.
Ya kesersiniz
Şirket söylüyor.
Rakam vermeyelim, kapının
söyleyin.
<laughs>
önüne bir yığılma olur.
Maaşımı da sor istiyorsan abi.
Kapının önüne bir yığılma olur.
Abi o çok ayıp bir şey ya. Adamlar evde oturuyorsun da Sağ ol.
Peki şöyle bir şey olabilir mi Koraycığım? Mesela bu nesil, bu yeni başlayan, yeni işe başlayacak nesil.
Evet.
Ömür boyunca evden çalışabilir mi? Öyle bir şey olur mu?
Şu an o sistem olmuyor abi. Yemiyor zaten kimse de.
Ömrüm boyunca evden çalışıyor.
Abi olmaz. Belli sektörlerde hatta hepsi değil, belli birimler yapabilir onu.
Yemiyor, yemiyor. Evet.
Hayır canım, senin uygunluğuna göre. Sen mesela
Bazı birimler bundan sonra
Ama pandemi daha uzun sürseydi olabilirdi.
ömür billah onu demek istedim.
ömür billah evden çalışacak.
Kim?
Yani
Ne?
Yazılımcılar mesela.
Bazı bölümler, sektörler çalışacak abi.
bazı sektörler illaki ve illaki ömür boyu evden çalışma sisteminde
Hangileri?
Ağırlıklı şu an
emekli olabilir yani.
IT.
mesela IT tarafı.
IT.
Evet. Onlar ömür boyu.
Ama IT'de ciddi bir yer kaplıyor ya orada. Artık şirketlerin %20'si %15'i bu tabanla çalışıyor.
Abi şimdi bak, dijitalize olmak diye bir şey var. Şimdi bak biz bu çıkıp mesela toplantıya gitmeye kalktığımızda İstanbul'da günde bir toplantı yapabiliyoruz.
Evet. İstanbul'da sadece bir iş yapabiliyorsun.
1,5 saat gidiş en erken, 1,5 saat dönüş en erken, en az.
Oyalandın, ettin, toplantı.
Gittin diye de bir de yarım saatte bitecek konu 1,5-2 saat sürüyor. Hadi çay, hadi bilmem ne.
Evet. Verimliliği azaltan bir şey.
4 saat, 6 saat bir tane toplantı. Biz kaldığımızda burada onun yerine 5 tane toplantı yapabiliyoruz ve sabit kalıyorsun.
Hı hı. 5 tane toplantıdan çıka çıka bu kadar mı iş çıkıyor?
En güzeli evden çalışmak, ben sana söyleyeyim.
İkisinin ortası da var bu arada.
Öyle mi? En güzeli bence çalışmamaktır. Daha radikal bir şey. Çalışmamak yöntemini bulabilirsek bu.
Ara bir formül bulalım mı? En güzeli evden çalışmamak.
Evden çalışmamak mis gibi.
Ara bir formül var abi.
Balkona çık püfür püfür. He?
Arada bir formül var. Paylaşımlı ofisler var. Sadece toplantıya ihtiyaç olduğu zaman gidip kullandığın
Çok
Evet.
yerler.
berbat bir şey
Evet.
Niye abi?
abi ya.
Benim arkadaşım var öyle bir
Abi el alemin ofisinde
Herkes orada çalışıyor falan.
tane.
orada rahat edemezsin abi. Aklına fikir bile
Mış gibi yapıyor bir de
Ne yapmayı düşünüyorsun
gelmiyor. Abi
herkes orada.
abi?
masa benim değil, bir şey değil.
Ya bir de mış gibi yapıyor herkes orada abi.
Telefon benim değil, hiçbir şey benim değil. Emanet gibi.
Bir de sana söyleyeyim, karşındaki insan için de çok kırıcı bir şey.
Niye?
Niçin?
Ya oraya iş görüşmesine birine çağırmışsın, senin değil orası falan. Ya dükkanın yoksa niye adam çağırırsın?
Niye? İlle bir dakika.
Ya Avrupa'dakiler yayılıyor bu ya.
Yani bir mülk sahibi mi olman gerekiyor işi almak için?
Ezik bir tavır. Yani benim işverene güvenimi azaltır bu.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Ya benim
Yani mesela burası 6 katlı bir villa değil de tek katlı bir yer olsaydı daha mı az güvenilir olur?
şöyle abi, bununla ilgili çok iyi bir örnek var.
Tek katlı da olsa sana ait olması bir güven verir.
Ben şimdi burada işe başlarken ya da bu işe başlarken göster bakalım şu tapuyu demedim ki.
Hayır.
Abi öyle değil. Bak mesela avukat arkadaşım bunun çok benzeri bir şey söylemişti.
Kira da olabilir canım.
Arabasını gidip ilk avukatlığını aldıktan sonra değiştirmişti. Diyor ki müvekkil benim arabamı işte marka vermeyeyim, daha orta segment bir şey görünce bana o parayı vermiyor diyordu. Ama gidip daha üst segment bir araba almıştı.
Evet. Demek ki hak etmediği bir parayı istiyor aslında.
Yo.
Yani sırf araba yüzünden fazla para istiyor. Araba yüzünden fazla para isteyen avukatlara dikkat edelim. Bence avukata <laughs> tanıştığımız zaman avukata soralım. Araban ne marka? Üst düzey, üst segment bir şey söylerse hemen kaçın.
Çünkü belli ki bu yöntem için arabayı değiştirmiş.
Yapıştır.
Ya zaten senin arkadaşın da anca böyle olabilir.
Abi sen hiç evden çalışıyor musun?
Ben genelde evden çalışıyorum. Şu anda da evden çalışıyorum. Ben şu anda burada yoğum. Yani fiziken buradayım. Cismim burada, ismim yok.
Evden çalışır mısın sen?
Ben evden çalışıyorum.
Nasıl çalışırsın?
Yatarak.
Yazıları nerede yazıyorsun sen abi?
Masada.
Oh, bravo abi. Evde mi yani?
Hayır, ben evde çalışmam. Eve iş getirmem. Zaten benim günümün çoğu ofiste geçer.
Acaba şey kaldı mı ya ofis çalışanlarında sefer tası?
Kaldı. Ben.
Ben yapıyorum.
Bizde de var.
Ben evden yemeğimi getiriyorum sürekli.
Ben de yapıyorum.
Buraya. Beğenmiyorsun değil mi burası?
Evet, ben evde yemek yapıyorum. Hayır,
Hayır.
Ya <laughs> yalan ya, ne evde
burada yemek yemek.
Zehirlenirsin burada.
Ya ben yemeğimi evden getiriyorum.
ya.
Herkese sorabilirsin.
Ne getirdim bugün?
Bu somon var.
Evde somon mu yapıyorsun ya?
Ulan somon evden getirilmez ki.
Paraya bak.
Somon mu?
Bugün hindi değil miydi o ya?
Paraya bak.
Somon bugün hindi yedim.
Paraya bak paraya.
Bugün somon da getirdim.
Hindi. Oo.
Somon.
Ha. Somon
Evde
Evde bunu kim yapıyor?
pilav.
somon yaptın.
Evet, ben yapıyorum.
Ha.
O önceki programda.
Ya yalan be abi.
Böyle sefer tasın kaç kat?
Ya Ayfer abla gelsin sor.
Üçlü sefer tası. Abi bildiğimiz sefer tası işte.
Sefer tasın kaç kat?
Yok yok, büyük tapırlara koyuyorum. Pilavı tapır.
Tapır mı?
Tapır dediğim
Yapar ne lan?
Abicim bizim bildiğimiz şöyle sefer tası.
saklama kabı.
Saklama kapı.
Üçlü.
Abi
Abi öyle
Sefer tası, sefer
senin
bir şey kaldı mı?
tası.
Şu an sektörde?
her şey
Evet var
Bak
modernize oldu.
bende. Var bende.
Koray
Ama daha bir kere kullanmak nasip olmadı.
mesela çalışma kısmını değil ama yemek kısmını hibrit yapıyor. Bak değişik bir yorum getirdi. Hem evden getiriyor hem ofistekileri yiyor.
Bir dakika bir şey burada bir soruyu sormak zorundayım.
Doğru, ben de öyle yapıyorum. Doğru bu arada.
Evden getirene de yemek şeyi kartı var mı?
Var.
Ben zaten onu alıp evden şey yapıyorum, alışveriş
Yemek kartı da var, hepsi var.
Var.
yapıyorum ya eve.
Ha, markette kullanıyor.
Evet.
Somonla alıyor ticket'la. Pardon, ticket'la alıyor somonla.
Vay arkadaş ya, somona.
Başka sen Gökhan sen de mi sefer tası getiriyorsun?
Ben arada evden mercimek yaptığımda ya da işte kuru baklava onu getiriyorum.
Ya sen böyle şeyler mi yapıyorsun ya? Yerim ben seni ya.
Ya ne güzel alışkanlıklar bu.
Ne yapayım?
Ne güzel, herkes bir şeyler yapıyormuş. Herkes evden getirir.
Aralarındaki şeyi gördün mü samimiyeti? Yerim ben seni bilmem ne.
Sen evden getiriyor musun?
Evet.
Yeriz abi.
Abi şimdi biz spora gidiyoruz. Spordan gelmeyiz ya biz.
Evet.
O yüzden beslenmemize ayrıca dikkat ediyoruz.
Evet. Bence burada büyük bir yalan bolluğu var. Bak siz, ben iddia ediyorum bu müessesede yalan bırakılsın %20 artar performans. Yalanın çok etkisi var.
Abi yalanı bırakırsak %20 düşebilir biliyor musun?
Hayır, artar. Çünkü yalan söylemediğiniz için yapacak iş aramak zorunda kalırsınız. Böylece iş.
Sen peki sizde yani fikir sanatta insanları evden çalıştırıyor musunuz yoksa herkes ofisten mi çalışıyor?
Evet. Hayır, bizde evden çalışacak bir sistem yok yani. Bizde şu anda zaten bir çalışma yok.
Sizde kaç kişi çalışıyor abi?
Çünkü biz bir iş olduğu zaman ancak çalıştığımız için şu anda da bir işimiz yok.
Nasıl Erşan vardı şimdi Gora for Gora var.
Ama o Gora for Gora daha zamanı var onun. Yani bu yaz çalışmıyoruz.
Ben hangisinde oynayacağım abi?
Bu yaz çalışmıyoruz.
Cem abi ama Cem abi.
Can abi ben hangisinde oynuyorum?
Seni bir yere koyacağım İsmail. Bakayım.
Hocam abi yani öyle öldürüm öldür yani.
Öyle değil.
Erşan'a koyacaksın gibi ya. Erşan'a koyacaksın. Erşan da ofiste İsmail.
Senin birkaç fikrin vardı.
Kalabalık bir sahnede küçük bir şey olabilir.
Ya niye küçük ya? Yeteneklerim daha iyi benim ya.
Niye küçük ya?
Abi yani sen 120 dakikalık bir filmde kaç dakika olmak istiyorsun?
Bazı şeyleri isyan etme İsmail.
4.
Tamam işte.
<laughs> Ya ne kadar mütevazi var.
4 dakikayı yabana atma.
4 çok.
4.
4 çok değil mi
4 dakikayı
4
abi?
yabana atma.
benim için bir fırsat.
Ben şu anda rekorum 3 dakika.
Can abi son filmde 30 saniye oynadı ya pilavcı.
Evet.
Rekorum 3 dakika benim.
Tamam.
Senin 30 saniye
Ben bir yerde bir pilavcıdır, bir midyecidir, bir oto elektrikçidir, bir şey yaparım yani.
Tamam. Sen gıda bölümüne bakacağım diyorsun.
Bakarım, bir yere bakarım.
Tamam.
Ya o kasketle olmaz mı aslında böyle bir balıkçı falan?
Tamam.
Şöyle bak, şöyle.
Bak bak. Buradan Cem Yılmaz'a seslen. Seslen Cem Yılmaz'a.
Seslendim geçen gün.
İsmail bak bu kasketi takınca...
O dedi de buna takılıyorum. Galiba geleceğini sabote etmemden korkuyor yani.
Hayır hayır.
<laughs> Zanaatın elini almamdan korkuyor.
Ben bu kasketi takınca sana şu soruyu sormak içimden geliyor. Boğaları kaçtan veriyorsun?
<laughs> Celep.
Abi ne olursa evde olur. Ben böyle ofiste çalışma kısmını çok mantıklı bulmuyorum. İnsanların evden çalışması hem performans açısından hem iç huzur açısından en doğrusu.
Evet, ben bu zaman içerisinde ne dediğimi unuttum ama yine de bence ofise gidip çalışmak gibisi yoktur. Abi ofise git bak.
Bir de abi bizim işimiz
Ofiste çok güzel bir ortam var. Bak mesela buraya gelmesek biz hepimiz evden bu programı yapsak olmaz.
Olmaz.
Burada geldik, denedik.
denedik pandemide olmadı zaten.
Abi Beylikdüzü'nün nesi meşhurdur? Bize mesela söyler misin? Bir
Ekrem İmamoğlu'su meşhur abi. Neyi meşhur ya?
başka
Havası.
Başka hiçbir şey meşhur değil.
Havası meşhurdur. Şöyle derin bir nefes çektiği zaman oh be iyi ki dünyaya
Ne havası var abi?
Eskiden orada Gürpınar, Mürpınar gibi beldeler vardı.
geldimdir. Var.
Tarla marla ekilirdi.
Biz Gürpınarlıyız işte.
Ha işte.
Gürpınar'dan mı gelmesiniz?
Evet. Eski adı da Anarşa'dır.
Anarşa.
Evet.
Troya falan.
Gora'da da biz Anarşalıyız der. Bunları yani çalışın.
Son 40 dakikadır buradayız. Sıcaktan mahvolduk abi. Yaşamayı sürdüremiyoruz artık burada.
Sürdürme. Bak radikal bir karar al, sürdürme.
Niye abi?
Hemen son bulabilir.
Ayıp oluyor abi.
<laughs>
Bir derdimi söylüyorum sana burada. Bir derdimi söylüyorum ya.
Biraz cesur ol ya Koray.
Anlat bakalım derdini. Anlat bakalım. Dur. Vaziyet alayım. Evet.
Abi bu sıcaklarda yaşanmıyor.
Niye?
Çok darlandım. Bak burada haftalardır çalışıyoruz. Gerçekten klima da açamıyoruz malum.
Klimayı kapatarak bu şeyi sen sağlıyorsun.
Abi söyledim. Söyledim ama bak burada senin mikrofonundan böyle bir ses gelir. Huu diye bir ses gelir eğer klimayı açarsan.
Mikrofondan ses mi geliyor?
Eğer klimayı açarsam öyle bir ses gelir.
Ha evet.
Açamıyorum dolayısıyla.
Koraycığım yapman gereken çok basit. Çok sık duş alacaksın ve gerekli ürünü kullanacaksın.
Nasıl olacak bu tam olarak abi? Biraz aktarır mısın bana?
Sana yine bir babalık yapacağım. Her zaman yanımda taşıdığım.
Şaka yapıyorsun. Yine mi?
Her zaman yanımda taşıdığım
<laughs> İnanılmaz bir şey ya.
duş jelimi sana
Çekmecede.
<laughs> Neyi abi?
öneriyorum.
Aa!
Axe duş jeli. Ben her zaman yanımda taşırım.
İnanılmaz. Ha yanında da taşırsın.
Çünkü nerede duş alacağım belli olmaz Koraycığım.
<laughs> Abi bu kadar da olmaz ama ya.
Bu kadar olur.
Ürün yerleştirmenin böylesi.
Bu kadar olur. Çantana atacaksın bir tane.
Cebinden çıkardın abi.
Cebimden çıkarmadım da çekmeceden çıkardım. Çantana bir tane at.
Çantama mı?
Her zaman evet. Koraycığım, Axe'ın duş jelini kullanmaya başladım ben.
Evet.
Dünyaca ünlü parfüm uzmanları tarafından geliştirilmiş premium kokuları var. Tavsiye ederim sana.
Abi ben hala çekmeceden duş jeli çıkarmana takılıp kaldım.
Anında soğutma teknolojisiyle anında ferahlık sağlıyor. Vücut temizliği, yüz temizliği, saç temizliği üçünü bir de aynı anda yapabiliyorsun.
Daha ne yapsın?
Daha ne yapsın? Bir de üşüyorsun. Soğutuyor ya.
Öyle bir ferahlık.
<laughs> Ama çok güzel.
O çok iyiymiş abi ya.
Ferahlık veriyor onun için. Artık şampuanla vücut yıkamak out.
Axe duş jeli in.
Tamam, etkilendim şu an.
Gökhan'cığım al bir tane daha al. Sana bir tane de
Bir tane de bana versene.
Evet.
hediyem olsun. Al bunu da al, lazım olur.
Sağ ol abi. Ben alayım. <laughs>
Evet sevgili dostlar, bugün yine bir konuya daldık ama o konunun dışında her şeyi konuştuk. Biraz dağıldık ama eğlendik, güldük yine. Beylikdüzü'ne gittik geldik bir ara. Kafa TV'yi seyretmeye devam edin, bizde kalın.
Axe Duş Jeli In. Erkeklere özel premium kokular.